Merhaba arkadaşlar, bugün elimizde Xiaomi Haylou L S sıfır bir modeliyle karşınızdayım. Bu ürünün, e, yaklaşık ben telefonumla hemen hemen aynı anda aldım. Aralarında bir ay falan oynuyor. Bir aydır bende, bir, bir buçuk aydır bende, ben bir buçuk aydır kullanıyorum. Kendisinden çok memnunum. Ee, özellikleri bakımından da ve pil bakımından da bayağı kullanılabilir seviyede. Bu model, e, hala o yeni çıkardığı bir model. Hemen hemen bir aylık bir modeli. Bu modelde şöyle bir durum var. Akıllı saat demişler. Lakin akıllı saat tam olarak da değil. Ama bir akıllı saat işlevini hemen hemen yapıyor. Yani bir akıllı bileklik diyebiliriz. Yani kendi markasının Mi Band dördü gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Ben bu saati niye tercih ettim? Niye tercih etmemenin en büyük sebeplerinden bir tanesi ekran boyutu büyük ve, e, suya dayanıklılık seviyesi çok yüksek. Zaten kendisinde I P altmış sekiz sertifikası var. Belki siz de biliyorsunuzdur arkadaşlar. E, su geçirmezlik özelliği deniyor buna. Evet, vakit geçmeden tanıtalım. Kutumuz, e, iki kat, iki katlıdır. Yani dış tarafı ve iç tarafı diye ikiye ayrılıyor. Hemen çıkartalım. Şu şekilde iteliyorsunuz. Kutu şuradan çıkıyor. Bu dış kılıfını buraya bırakıyorum. Sonra kutu bu şekildedir. Ve siyah bir kutu olarak karşınıza çıkıyor. Bence çok şık. Şurada bir çentiye bulunmaktadır. Bu çentiyi çıkarıyorsunuz şu şekilde. Sonra kapak olarak açılıyor. Ben bu ürün bu şekilde arkadaşlar. Ben bu ürünün gümüş modelini tercih ettim. Ama ben bu ürüne birkaç değişiklik yaptım. Mesela kordonlarını değiştirdim. Neden kordonlarını değiştirdim? Şu ürünü beş dakikalığına alalım. Kordonlarını değiştirdim. Kordonlarını değiştirmemin en büyük sebeplerden bir tanesi, e, ben kordonunu beğenmedim. Neden? E, çünkü yani yapılış malzemesi çok kaliteli gelmedi. Ben de bu ürünü, e, gümüş rengini sipariş ettiğim için gümüş rengine yakışacak bir kordon tercih ettim. Hasır kordonu aldım. Hasır olması sebebiyle benim bence koluma yakıştığını düşünüyorum.
Bu saate başlamadan önce ilk yapmanız gereken zaten e, saati alır almaz size çalışır vaziyette gelmiyor. Yani yüzde elli şarjıyla geliyor ama açık değil ürün. Ürünü açmak için önce şu e, telefonun üzerindeki Q R kodu okutup e, Q R kodu okutup uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Kendi uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Burada ben telefonumdan hemen Q R kod okuyucuyu açıyorum. Q R kod okuyucuyla hemen saatin üstündeki Q R kodu okuyorum. Okutur okumaz tarayıcıdan aç diyorum. Ben otomatik olarak böyle bir tarayıcıda açtığım zaman da uygulamanın kendi şeyini atıyor. Play Store'dan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de indirdiğim için hazır durumda aç diyorum. Tabi bunu açtıktan sonra şu jelatini kaldıralım. E, jelatinin üstüne bırakıyorum. Kutuyu da kenara alıyorum. Kutuya geri dönüş yaparız. Arkadaşlar bunu aldıktan sonra burada e, bağlantı için tıklıyoruz. Bağlantıya tıkladığımız zaman zaten saatinizin modelini seçiniz diyor. Saatin modelini seçiyoruz. Haylou L S sıfır bir diye. Bluetooth'unuz açık olmalı. Evet arkadaşlar, zaten ekran geldi. Buradan Bluetooth cihazını gördükten sonra tıklıyoruz herhangi üstüne. Sonra bize bir kod gönderecek. Telefonla eşleşme kodu. Belki siz de fark etmişsinizdir, bana gelen kod elli yedi yetmiş iki elli yedi yetmiş iki. Kodu giriyoruz. Kodu girdikten sonra Start Expert diyoruz ve saatimiz otomatik olarak başlıyor. Bu saatte bağlandıktan sonra zaten e, ilk gelen ekran, şu an telefonla işimiz yok. Şu birazcık dursun. Karşımızdaki ekran bu şekilde. Orijinal direkt bu şekilde geliyor. Şurada şarj, şarj işaretimiz var. E, saatimizi gösteriyor. Günü, ayı ve yılı göstermek üzere. Burada kaç adım attığı, ne kadar kalori yaktığımız gözüküyor bu menüde. Üste çektiğimiz zaman mesaj bildirimleri, aşağı çektiğimiz zaman e, ne kadar yürüdüğümüz, adım attığımız sayısı, onun altında ne kadar kilometre boyunca hareket ettiğimizi, e, ne kadar kalori harcadığımızı gösteriyor bu uygulama bu şekilde yapınca. Evet. Gelelim diğer özelliklere. En alta çektiğimiz zaman haftalık olarak ne kadar vakitte neler yaptığımızı, ne kadar kalori harcadığımızı ve ne kadar yol aldığımızı gösteriyor bu haftalık totalimiz. Bu sağlığında bir e, dokunmatik değil, e, birazcık bastığınızda basmaya yönelik bir tuş var.
Buradan sonra ekranımız tamamen dokunmatik ve hassasiyeti bayağı güzel. Sola doğru çekiyoruz. Ee, burada saati otomatik olarak bileğinizi çevirdiğinde açılması için e, tuşu bırakılmış. Onun yanı sıra da burada kalp modu var. Yani otomatik olarak kalbinizi ölçmek için modu var. Onu açıyorum. Altta rahatsız etmeyin modu ay işaretine gösterilmiş. Yanında da telefonun bul özelliği var. Telefonun bul özelliği nasıl çalışır? Telefonunuz herhangi bir yerde diyelim. Evin herhangi bir yerine ve saatinize bağlı durumda. Telefonu bula tıklıyoruz. Otomatik olarak telefon titremeye başlıyor. Belki siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama telefon otomatik olarak çalıyor. Yine aynı yerden kapatabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar sağ tarafa geldiğimiz zaman, ana sayfanın sağına geldiğimiz zaman modlarımızı görebiliyoruz. Spor modu, relax modu, işte alarmımız var, müzik kontrolümüz var, saat kontrolü var, e, ayarlar var ve not diye kısım bırakılmış. Ben bunları çok fazla kullanmıyorum. Benim kullandığım spor modu ve e, kalp ritim modu. Spor modda hangi modlarımız var şu an üstünde aktif olan? Ko- e, koşu Koşu modumuz var, bisiklete binme modumuz var, yürüme modumuz var, e, spor modumuz var. İşte burada treadmill diye geçilmiş. Büyük ihtimalle yürüyüş bandındaki yaptığımız spor var. Tırmanış modumuz var. E, koşu demiştik zaten. Diğer iki modu çok fazla ben kullanmadığım için bilmiyorum açıkçası. Bundan sonra üründe şöyle bir kısım var. Alarmımız zaten tıkladığımız zaman alarm etkinleştirebiliyoruz. Yanı zamanda şöyle bir durum var. Bu saati telefondan da kontrol edebiliyoruz her şeyini. Ben hemen uygulamasına tıklayıp bu saati kontrol ederim. Uygulamasında arkadaşlar şuradaki saat işaretine basıp bunu aktif edebiliyoruz. Şarjımızı anlık olarak gösteriyor. Şu an şarj yirmi üç kalmış. Ben hemen hemen bir haftadır kullandığım halde şarj yüzde yirmi üç. Burada aramaları gösteriyor. Arama işaretinde neye dikkat ediyoruz? Burada bu aktif ise yüzde kaç, yani telefon çaldıktan kaç dakika sonra bize bildirim vermesi için gösterilen olan yüzde üç. Geri gelelim mesajlar kısmında mesajlara tıkladığımız zaman hangi mesaj bildirimini te-, saatimizde gözükmesini istiyorsanız onu aktif ediyoruz. Ben de Instagram, Messenger, WhatsApp, e-mail, e-mail, S M S, e, Twitter gibi yerlerin ki açık. Gerçi ben Twitter'ı kullanmadığım için kapalı.
E, alarm zaten buradan kurabiliyoruz istediğimiz gibi. Hmm, telefonun bizi rahatsız uyandırma kısmı burası. Mesela on beş dakika boyunca oturduk ve oturduğumuz zaman bize uyarmasını istiyorsanız buraya aktif hale getirmeniz gerekiyor. Aktif hale getirdiği zaman saat sizi sesli bir şekilde asla uyarmıyor. Sadece titreşim özelliği var. Ses yok yani. Titreyerek uyarıyor. Ee, burada kalp ritminizi otomatik ya da manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Spor modlarını seçebiliyorsunuz. dokuz tane modu var. Ben sekiz tanesini kullanabiliyorsunuz. İnşallah güncelleme gelir ise bu modun belki dokuzunu kullanabiliriz. Yanı sıra bu üründe Türkçe karakterler desteklemiyor. Türkçe karakterler desteklememesi e, bir dezavantaj ama şöyle diye düşünüyorum. Bu saat oldukça yeni. Yeni olduğu için de e, bence bir güncelleme alacağını düşünüyorum. E, İnşallah Türkçe karakterler tekrardan destekler. Yani ben gerçekten bayağı mutlu olurum bu konu olursa. Gelelim kendi konumuza tekrardan. Şimdi arkadaşlar burada telefonun bu özelliğini aktif edebiliyorsunuz, işte kapatabiliyorsunuz. Buradan da rahatsız etme modunu saat kaçla kaç arasında sizi saatinizi rahatsız etmeyeceğini açabiliyorsunuz. Ben bu modu genelde sevmediğim için kapatıyorum genelde. Ee, çıkarken de kaydetmeyi unutmayın. Yoksa tekrar size böyle soruyor. Bunu merak ettiyseniz bu da bileğinizi çevirdiğiniz anda açılıp kapanmasını sağlayan yer. Evet arkadaşlar, gelelim tekrardan e, kutumuza. Kutumuzda şöyle bir durum var. Kutumuz bu şekilde. İçinden çıkan kendi kordonlarını gösterelim size arkadaşlar. Kendi kordonları bu şekilde. Kendi kordonları bu şekilde. Ee, birazcık malzeme yapısı sert gibi. Bir de çok güzel bir hissiyat bırakmıyor insanlarda. Ben açıkçası bu şekilde düşündüm. Hissiyatı o kadar da kaliteli gibi durmuyor. Evet, dışı olarak çok tatlı, çok hoş bir yapısı var. Şöyle bir klips bırakmışlar. Hatta belki görüyorsunuzdur şu an. Bu klips sayesinde daha iyi tutmasını, daha rahat söküp takmasını ayarlayabiliyorsunuz. Ben bu e, kordonu beğenmediğim için değiştirdim. Gelelim kutudan çıkanlara. Kutumuzda çıktıktan sonra bunu çıkarıyorsunuz. Altında kullanma kılavuzu. Kendi markasına ait kullanma kılavuzu. Ee, onun yanında garanti belgesi. Bu şekilde garanti belgesi. Ve böyle bir kutu çıkıyor. Bu kutunun içinden şarj aleti çıkıyor. Bence kutusunun tasarımı çok şık. Bir premium saat alıyor musunuz hissiyatı yaratıyor. Ee, premium demişken arkadaşlar bu saati ben aldığımda fiyatı kurdan dolayı Ben aldım arkadaşlar bu saati kurdan dolayı fiyat biraz yüksekti. Ben iki yüz doksan liraya aldım bu ürünü. iki yüz doksan liraya aldım. Evet ama pişman değilim. Şu an iki yüz elli lira, iki yüz kırk lira civarına kadar düşmüş. Ama bence yani bir beni üzecek bir durum yok. Ben kullandığım kadar çok memnunum. Bence parasını yüzde yüz hak eden bir ürün. Şöyle şarj özelliği var. Şarjı herhangi bir Type-C ya da ona benzer bir giriş değil. Burası U S B, burası ise mıknatıslı bir yapısı var. Mıknatısı ters koyduğun zaman asla tutmuyor. Bakın iteliyor kendini. Ama doğru kısmını getirdiği zaman kendisi tutuyor ve çok da güçlü bir mıknatıs olduğu için bırakmıyor. Çok ani sekmelerde böyle hızlıca aşağı iterseniz tabii ki bırakıyor. Onu yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, saati merak ettiğiniz bir özellik kolda nasıl duruyor diye bakalım. Bu şekilde ben tutuyorum. Evet arkadaşlar, saat kolumda gördüğünüz gibi. Ee, bence şık bir saat. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz. Ama bana kalırsa güzel olduğunu düşünüyorum. Gelelim ekrandaki modlara. Ee, ekran modlarına geçmek istiyorsanız ayarlar kısmına gelmeniz lazım. Ayarlardaki modlar. Burada ekran modunu seçiyorsunuz. Hangisi olmasını istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ee, dört beş tane modumuz var zaten şu an. Ben genelde şunu çok seviyorum. Bunu kullanıyorum. Ee, bunda sadece tarihi, saati ve şarjımızı gösteriyor. Başka bir gösterge yok. Ayarlar kısmına gelelim. Ayarlar kısmında buradan göstergemizi seçmiştik zaten. Siz de biliyorsunuz. Tekrardan ayarlarda birkaç bir şey gösterip bitireceğim. Işığın derecesini seçebiliyoruz. Ve I P adresini seçip görebiliyoruz. Teşekkür ederim.